Ginger Bell, Ginger Bell, Ginger, Ginger Bell. Ginger, ginger, ginger bell, ginger, ginger bell, jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell, jingle, jingle, jingle bell, jingle, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell, jingle, jingle, jingle bell. Ginger Bell hızlı biraz arkadaşlar. Böyle üçkağıtçılık için yol arıyor. Ginger Bell, Ginger Bell. Ha, su içmeye gitti ama su yok ya. Hayvanın su- mama kabı mı su kabı mı baksana eksik bırakmışlar. Gel piş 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 piş. Ulan. Neyse ya. Ginger Bell'i çektim arkadaşlar. Buranın önemli kedilerinden. Uzun süredir Ginger Bell ortalıkta yoktu. Ginger Bell. Aa, tekrar göründü Ginger Bell. Ginger Bell mama mama arıyor. Evet, mama aradığı belli. Bak bu boş kapta. Gel piş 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 piş. İleride başka kediler de varmış ya, neyse. Gel piş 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 piş. Baksana üçü birden geldi aynı anda. Oradan da bir kedi geldi. Gel piş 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 piş. Neyse bu kadar yeterli arkadaşlar. Ginger Bell ve arkadaşları mama arıyor. İyi günler, bay. Siz de mama getirirseniz iyi olur yani. Burası geçit değil de önceki sokak. Yeni Ankara Sokağı'nın sonu arkadaşlar. Çiğ köftecinin olduğu yer işte. Kral çiğ köfteci var ya. Bakın burada zaten çiğ köftecinin cephesindeyiz şu an. Görünüyor yani. Kedileri beslemek istiyorsanız zaten alt geçit bu. Başkent Ray'ın alt geçidinin olduğu yer. Tamam mı? Kedileri besleyin lütfen. İyi günler, bay.